Herkese merhabalar. Size azalyalar hakkında kısa bir video çekmek istedim. Azelya'ya Türkiye'de açelya da deniyor. Şimdi yapacağımız işlemin amacı daha çok dal elde etmek, sıklığı sağlamak. Bunun yanında yeni sürgünler oluşturmak. Şimdi bu işlemi ne zaman yapıyoruz? Bu işlemi çiçeklenme sırasında, yani çiçekler açtıktan sonra veya çiçekler solmaya başladıktan sonra yapıyoruz. Şimdi işlemimize yakından bakalım. Keskin bir makas kullanıyoruz. Mesela şurada bir açıklık varsa şuradan göstereyim. Çiçeğin tam sapından kesiyoruz. Şu şekilde. Bunun dışında bakın şurada çiçeği düşmüş bir tane var. Bunları da bırakmıyoruz. Gene bu şekilde sapından kesiyoruz. Aynı zamanda yaprakları da kesiyoruz. Şimdi ağacın komple yapraklarını alacağım. Sadece iç kısımdaki güneş almamış sürgünleri bırakacağım. Aslında bu işin amaçlarından biri de yapraksızlaştırmanın iç sürgünlere güneşi ulaştırma. Şimdi işlemimize dönelim.
Evet, şimdi yapraksızlaştırmaya girelim.
Dikkat ediyorsanız içte kalan sürgünlere çok ellemiyorum. Bunlar zaten güneş ışığı almadığı için fazla gelişmemiş. Şimdi esas o sürgünlerin gelişmesini istiyorum. Şu anda kestiklerimin hepsi güneş ışığını engelleyen dışta olan sürgünler. Dışta olan yapraklar. Artı çok uzayan yerler varsa oraları da bu arada küçük bir budama yapmış oluyorum. Şu kısım gibi mesela fazla uzamış dışarı doğru. Şuradan alalım hatta. Bakın buradakiler hep kuruma yapmış. Neden? Güneş ışığı almadığı için dallar kurumuş. Çıtır çıtır kırılıyor. Bunları da bu arada ayıklayalım.
Enerji uca doğru gittikçe ağaç bu kısımdakileri kurutmuş. Şimdi oraları teşvik edeceğiz. Oradaki uyuyan gözleri tekrardan uyandıracağız bu şekilde. Burayı bakın fazla kestim, hatta şuradan aldım. Tekrardan iç kısımdaki sürgünleri teşvik edeceğiz. Şurada bir tane ufak bir filiz vermiş.
Bu arada ufak da bir bilgi vereyim. Azelyalar aslında bir ağaç değildir, çalı türüdür. Dolayısıyla ağacın agresif olduğu kısım, yani güçlü kısımları altlarıdır. Genelde altlardan daha fazla sürgün verir. Tepeleri çok kuvvetli değildir. Onun için tepe noktalara, tepe kısımlara çok dikkat etmemiz gerekir. Çünkü yukarıyı öldürüp aşağıdan yeni sürgünlerle büyümeye çalışabilir. Bu yüzden de aşağı kısımlarda daha agresif bir budama yapıyoruz. Daha sert bir budama yapıyoruz. Enerji yoğunluğu çünkü alt kısımlarda. Bakın burada yeni sürgünler var. Dikkat ediyorsanız demin dedim ya, enerji alt kısımdadır. Alttan sürgün vermeye çalışıyor. Şimdi bakıyorum bu sürgünler benim işime yarayabilir mi? Evet, şuradaki sürgünler bir ihtimal işime yarayabilir daha sonradan şu kısmı kapatmak için. Onun için ellemiyorum. Bu ağaçlar aldığımda bundan bir tane daha var bende. Daha büyüğü de var. Aldığımda çok bakımsızdı. Uzun süre serada kaldı. Dolayısıyla bu işlemleri bilmedikleri için de dikkat ediyorsanız iç dallarda ölenler var. Çünkü hiç uç alımı yapılmamış, doğru düzgün gübre verilmemiş. Hatta aldığımda da kötü durumdaydı. Daha eski videoları var. Seyredebilirsiniz. Geçen sene hiç ellemedim. Geçen seneden beri takviye yapıyorum. Bakımını düzen altına aldım. Düzenli gübreleme yaptım. Bayağı topladı. Dolayısıyla mesela bu geçen sene yapmadım bu yapraksızlaştırma işlemini. Çünkü ağaç zaten çok zayıftı. Bu işlemi kaldıramazdı. Şimdi kuvvetini kazandığı için yapıyorum. Kuvvetini kazandığını çiçeklerden de anlıyoruz. Şu kısım çok uzamıştı. Bunları da bir budamış olduk. Şu kısım da büyümüş.
Evet, işlemimizin neredeyse sonuna geldik. Dikkat ediyorsanız aşağılarda daha sert bir budama yapıyorum. Evet, işlemimiz bu kadar. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi güzel bir yıkama yapacağım. Biliyorsunuz balkonuma ben musluk çektirmiştim ama herkesin evinde balkonunda musluk yok. Dolayısıyla banyoda göstereceğim. Duşakabinde nasıl yıkadığımı. Bir arkadaşımız bugün mesaj atmış yıkamayla alakalı. Şimdi üstünde dikkat ediyorsanız bayağı bir kir var ağacın. Kuvvetlice bir yıkayalım. Suyu yeni vermiştim saksıya, onun için yıkamadan önce ağacın saksısını bir poşet içine alacağım. Bu işlemden sonra temizlemek de gerekiyor ağacı. Evet. Ağacımı duşakabin içerisine yerleştirdim. Saksıyı da güzelce poşetledim. Hem kirlerin üstüne akmasını istemiyorum saksının. Hem de yeni suladığım için tekrar su vermek istemiyorum. Şimdi bu işlemi yapmamdaki amaç ağacın gövdesini temizlemek. Dolayısıyla dışarıda duruyor. Çok kir ve toz, pislik birikiyor. Hatta böceklenme yapıyor. Güzelce yıkamış olacağım. Genelde ben ağaçlarımı yıkamıyorum. Çünkü dışarıda durdukları için ıslandığı zaman üzerlerine toz ve pislik birikiyor. Bu da mantarlaşma ve böceklenme yapıyor.
Şimdi gelelim yıkamaya. Evet, şimdi suyu açıyorum. Bu şekilde duş başlığını en tazyikli bölüme aldım. Ağacın gövdesine yakından. Bu arada alttan tutmayı da unutmuyoruz. Dalların altları da temizlensin. Yandan, üstten. Evet. İşlemimiz bu kadar. Naylonla da örtmüştüm. Şöyle suyu boşaltalım. Şimdi ağacı hemen dışarı almayacağım. Evin içinde kurumasını bekleyeceğim. Çünkü dışarıda toz, toprak tekrar ıslak yaprakların üstüne, dallara konabiliyor. Kuruduktan sonra gölgeye alacağım çünkü artık eskisi gibi yaprakları yok. Bir 10 gün 15 gün civarı gölgede ışık alan bir yerde tutacağım. Sulamaya çok dikkat ediyoruz çünkü artık eskisi gibi ağaç su emmeyecek. Dolayısıyla büyük ihtimalle 3-4 gün 5 gün boyunca ıslak kalacak toprağı. Yapacağımız işlemler bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazarsanız cevap verebilirim. Görüşmek üzere.
Bana destek vermek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz konular, sormak istediğiniz sorular varsa videoların altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Teşekkürler.